Doğu Akdeniz'de sismik araştırmalar yapan Oruç Reis gemisi Türkiye ile Yunanistan arasında NATO nezdinde başlayan müzakereler çerçevesinde Antalya Limanı'na geri döndü. Yunanistan, Oruç Reis gemisinin dönmesinden memnuniyet duyduğunu açıkladı. Fransa'dan 10 milyar dolara 18 Rafale savaş uçağı alacaklarını duyuran Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılık gücünün artırılarak Doğu Akdeniz gerginliğinde kendilerine destek çıkan Fransa'yla uçakların alımı konusunda anlaşmaya varıldığını söyledi. Denizlerimizdeki enerji bağımsızlığımızın sembolü filomuz yeni üyesiyle daha da güçlenecek diyen Enerji Bakanı Fatih Dönmez, Kanuni sondaj gemisinin Karadeniz'de sondaj çalışmalarına başlayacağını duyurdu. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret eden HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar, Demirtaş'ın yeni bir parti kuracağı iddialarına ilişkin "Ben siyaseti, hayatı bu partide öğrendim. HDP dışında herhangi bir arayışta adımın geçmesi beni üzer, hatta öfkelendirir" dediğini aktardılar. Gülen cemaatine yönelik soruşturma ve kovuşturmaları takip etmek suçlamasıyla gözaltına alınan 48 avukata neden müvekkillerinin polis ya da savcılık ifadelerini değiştirmek istedikleri soruldu. Meslekleriyle ilgili tuhaf sorulara muhatap olan avukatlara vekil olduğunuz dosyalarda müvekkilleriniz size nasıl ulaşmaktadır ve neden şu kişiden ücret almadınız gibi sorular yöneltildi. Eski Borsa İstanbul Başkanı ve Gelecek Partisi kurucusu İbrahim Turhan, Türkiye'ye zarar vermek isteyebilecek dış güçlere en uygun ortamın bizzat ekonomi yönetimi tarafından sağlandığını belirterek Merkez Bankası'nın tamamen komutla çalışan bir kurum haline getirildiğini söyledi. Giresun'un Dereli ilçesinde 22 Ağustos'ta meydana gelen sel felaketinde 11 kişinin hayatını kaybetmesinin ardından ilçenin dere yatağındaki inşaatları eleştiri konusu olmuştu. Felaketten sonra Toplu Konut İdaresi'nin ilan ettiği projede dere yatağının yine betonla kaplanacağı anlaşılıyor.